Yayılan koronavirüsü var. Artık insanlara değil gündeme bile yayıldı. Mesela sadece koronavirüsünü geçelim. Diğer
Ee, sonuç ne?
Sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Merhaba arkadaşlar, ben Çabi, Koreliyim. Kore'de doğdum, on beş sene boyunca Kore'de oturdum, Kore'de yaşadım.
An anonymous source provided this video. A warning, you may find this video disturbing.
Kimsin sen?
Ben Hüseyin Gazi'nin torunu, Battal Gazi'nin oğlu, Malatya Serdarı Seyit Battal'ım.
Biz de seni bekliyorduk. Ben Şövalye Gulnar. Bu da Alexi. Babanı köpek gibi zincire vurduk. Kız kardeşin de karnında bizim pişlerimizi taşıyor.
Hesaplaşıyoruz. Ama kırıldığımı da söylüyorum. Kırıldım. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Beni dövdüler dedi. Bu ne la?
Hadi gel izleyelim.
Dur Uzay. Önce bakalım bizim için uygun mu? Biliyorsun televizyondaki her şeyi izleyemeyiz. Bir bakalım.
Gitti adam yazık.
Bu bizim için uygun değil kardeşim. Hadi değiştirelim.
Oh.
Bak işte bu olur.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
An anonymous source provided this video. A warning, you may find this video disturbing.
四人故乡兵。
Bu akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Clap.